Lionel Messi. Bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Rekorlar, kupalar, goller, evet hepsi doğru. Ama bu anlatacağımız hikaye bunlardan çok daha fazlası. Bu, imkansıza karşı kazanılmış bir zaferin, bütün beklentilere meydan okuyan küçücük bir çocuğun ve evet, bir efsanenin doğuşunun hikayesi. Düşünün, daha yolun başındasınız ve Arjantin futbolunun tanrısı, evet bizzat Diego Maradona çıkıp böyle bir şey söylüyor. Maradona ve Pele polemiği sona erecektir. Bu ne demek? Bu, Messi'nin omuzlarına daha o günden inanılmaz bir yükün, bir mirasın bırakıldığı anlamına geliyordu. Kariyeri boyunca sürecek o meşhur tüm zamanların en iyisi tartışması işte o gün başlamıştı. Ve yıllar sonra takvimler 2022'yi gösterdiğinde Katar'da o an geldi çattı. Milyonlarca insan nefesini tutmuş izlerken Messi Arjantin'i zafere taşıdı ve kariyerindeki o tek eksik parçayı, o en anlamlı kupayı kaldırdı. İşte o an hikayenin zirveye ulaştığı, efsanenin tamamlandığı andı. Ama peki, bu görkemli zirveye giden yol nasıl başladı? Şunu söyleyeyim, hiç de kolay değildi. Aslında her şeyin daha başlamadan bitmesi an meselesiydi. Şimdi gelin bu zaferle biten yolculuğun her şeyi bitirmesi gereken o teşhisle nasıl başladığına bakalım. Hikayemizin ilk bölümüyle başlıyoruz. Büyüyen çocuk. Bu bölümde Messi'nin çocukluğuna ve daha kariyeri başlamadan karşısına çıkan o devasa engele odaklanacağız. Her şey Arjantin'in Rosario kentinde başladı 1987'de. Küçük bir çocuk topla inanılmaz şeyler yapıyor. Yerel kulübü Newell's Old Boys'da fırtına gibi esiyordu. Ama sonra 11 yaşına geldiğinde bütün hayallerinin üzerine bir karabasan gibi çöken o teşhis konuldu. Büyüme hormonu eksikliği. Futbol kariyeri daha tek bir profesyonel maça bile çıkmadan bitebilirdi. Ta ki Atlantik'in öbür ucundan Barcelona'dan uzanan bir el her şeyi değiştirene kadar. Peki, bu büyüme hormonu eksikliği tam olarak ne demek? Yani basitçe anlatmak gerekirse, vücudu bir profesyonel sporcunun sahip olması gereken fiziksel gelişimi tamamlayamayacaktı. Boyu kısa kalacak, kasları yeterince güçlenemeyecekti. Kısacası genç bir futbolcu adayı için bu, kariyerin sonu demekti. İşte işin en kritik noktası da buydu. Tedavinin aylık maliyeti 900 dolardı ve Arjantin'deki hiçbir kulüp bu parayı ödemeye yanaşmadı. Tam umutlar tükenirken Barcelona devreye girdi. O zamanlar kulübün yöneticilerinden olan Carles Rexach, bu cılız çocukta kimsenin görmediği o eşsiz potansiyeli gördü. Ve o meşhur hikayeyi bilirsiniz, bir peçetenin üzerine alelacele yazılmış bir sözleşmeyle Barcelona tüm tedavi masraflarını üstlenmeyi kabul etti. İşte o peçete sadece bir çocuğun değil futbol tarihinin de kaderini değiştirdi.
Ve böylece hikayemizin ikinci bölümüne geçiyoruz. Barcelona'nın kralı. Artık Messi sadece hayallerini kurtaran bir çocuk değil, bir kulübün tarihini baştan yazacak bir efsaneye dönüşecekti. Barcelona'da yaptıkları ise kelimenin tam anlamıyla akıl almazdı. O formayla sadece oynamadı, adeta rekorlar kitabını baştan yazdı. Şimdi gelin bu efsanenin büyüklüğünü en iyi anlatan o çılgın rakamlara bir bakalım. Tam 672 gol. Bakın bu, tek bir kulüp için atılmış en fazla gol sayısı. Bu sadece bir rekor değil, aynı zamanda bir sadakat ve istikrar anıtı. Kırılması neredeyse imkansız. Ve bir de şu var, 91. 2012 yılında sadece bir takvim yılı içinde attığı resmi gol sayısı. 91. Bu insanüstü bir performans. Futbol tarihinde bir daha benzerini görür müyüz hiç sanmıyorum. Tabii bu bireysel başarılar takıma da yansıdı. Barcelona formasıyla kazandığı büyük kupa sayısı tam 35. İşte bir oyuncuyu efsane yapan da budur. Kendi rekorlarını kırarken takımını da zafere taşımak. Özetle Barcelona'daki mirası inanılmaz. La Liga tarihinin en golcü oyuncusu, 36 hat-trick, tam 10 lig şampiyonluğu ve 4 kez de Avrupa'nın en büyüğü, yani Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Rakamlar ortada. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Barcelona'daki bu peri masalının yanında Arjantin milli takımıyla yaşadığı o sancılı, o hüzün dolu yolculuk. İşte hikayemizin üçüncü bölümü de bu. Hüzün ve zafer. Kulübünde her şeyi kazanan bu adam, iş ülkesine gelince o son adımı bir türlü atamıyordu. Yıllarca o zafere hep bir adım uzakta kaldı. Bu durum üzerinde inanılmaz bir baskı ve hayal kırıklığı yaratıyordu. Şu karşılaştırmaya bir bakın. Bir tarafta Barcelona ile kazanılmış onlarca kupa, diğer tarafta ise Arjantin'le üst üste kaybedilen finallerin acısı. 2014 Dünya Kupası finali, 2015 ve 2016 Copa America finalleri. Özellikle o Dünya Kupası finali herkesin kalbinde bir yaradır. Kupa o kadar yakındı ki. Ama sonra her şey değişmeye başladı. O kötü talih nihayet kırıldı. Önce 2021'de tam 28 yıl sonra Arjantin'i Copa America şampiyonu yaptı. Sonra 2022'de Avrupa şampiyonu İtalya'yı yenerek Finalissima'yı kazandılar ve son adım, o en büyük rüya, 2022'de Katar'da tüm dünyanın gözleri önünde Arjantin'i Dünya Kupası zaferine taşıdı. Hikaye mükemmel bir sonla tamamlanmıştı. İşte şimdi en başa, Maradona'nın o kehanetine geri dönme zamanı. Hikayenin bu son bölümünde o büyük soruyu soracağız. Tüm zamanların en iyisi mi?
Artık kupa koleksiyonunda tek bir eksik bile kalmadı. Takım başarıları bir yana, bireysel olarak ulaştığı seviye onu gerçekten de bambaşka bir lige koyuyor. Ve işte belki de en büyük kanıtı, Ballon d'Or. Yani her yıl dünyanın en iyi futbolcusuna verilen o en prestijli ödül. Messi bu ödülü tam 8 kez kazandı. En yakın rakibinin bile fersah fersah önünde. Bu, bireysel olarak ulaşılabilecek zirvenin de zirvesi. Peki şimdi size soruyorum. Kazanılan her kupa, kırılan her rekor ve tamamlanan bu inanılmaz hikayeden sonra Maradona'nın dediği gibi tüm zamanların en iyisi tartışması sizce de artık sona erdi mi? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.